Bebek civcivi Minecraft'taki en hafif şeydir. Ama en ağırının ne olduğunu biliyor musun? Bu kolay. Netherite 10 ton ağırlığında. Bu yüzden eğer ondan bir blok yaparsam o blok 90 ton ağırlığında olur.
İşte bu yüzden acemisiniz. Su kovasıyla kıyaslanamaz bile. Su o kadar yayılır ki içinde binlerce ton su var gibi.
Güzel tahminler çocuklar. Ama eminim ki bu altın elma. Sadece biri 150 ton ağırlığında. Bu yüzden envanterindeki bir yığın 9200 tondan fazla ve bunlarla dolu bir sürü shulker doldurabilirsin.
Neredeyse doğruydu ama hala yanlıştı. Çünkü tüm bunlardan daha ağır iki canlı daha var. Birincisi inek.
Tamam, bu bir şaka olmalı.
Hayır, ona bir kova kullanırsanız süt alırsınız. Ama mesele şu ki o süt asla tükenmez. Bütün hayatınızı süt sağarak geçirebilirsiniz ve bu hiç bitmez. Bu içinde sonsuz süt ağırlığı olduğu anlamına gelir.
Ve ondan daha ağır olan nedir?
İnan ya da inanma, bu Steve'in göbeği. Biyografi linkindeki o kara delik modunu kullanarak katılabilir miyim? Hadi canım.
Beğeni bırakmayanın ayağını yatak altından çekebilir miyim?
Evet, Steve aç olmasa bile o altın elmaları sonsuza kadar yiyebilir. Yani ne kadar çok yerse o kadar ağırlaşır.